Her alanda milli, her alanda yerli olmak istediğimiz için aslında Neurotürk Teknoloji ve Elektronik AŞ olarak kurulduk.
Mehmet Ensar Çalışan, 15 yaşında, lise öğrencisi. Ar-Ge hamlesiyle teknoloji şirketi kurdu.
İvedik OSB'nin sağladığı imkanlarla birlikte projemizi geliştirerek Teknofest'teki üstüne yeni teknolojilerle birlikte çalışarak burada 15 yaşında bir şirket kurmuş. Yani buranın da belki Türkiye'nin de en genç girişimcilerinden biri olarak bir şirket kurma yoluna başladık.
Teknopark Ankara İvedik Organize Sanayi Bölgesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisi olan Çalışan, beyindeki elektriksel hareketleri ölçmede kullanılan cihazı yerli imkanlarla üretmek için şirket kurdu. Ar-Ge çalışmalarına odaklandı.
Yani engelli kişinin sadece düşünerek gaz ve frene basmasını, araba kullanmasını sağlayan sistemi geliştirmiştim. 2022 yılının sonunda Teknopark Ankara Lisesi'ne burada eğitim görmeye başladım.
Çalışan, örnek aldığı kişinin Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve teknoloji lideri Selçuk Bayraktar olduğunu belirtti.
Selçuk Bayraktar 2005 yılında ben insansız hava aracı teknolojisi üzerine çalışacağım dediğinde aslında Türkiye'de 10 kişiden 9'u bilmiyordu. Bu teknoloji de öyle. Gençlere destek olan başta Cumhurbaşkanımıza, sonrasında Milli Eğitim Bakanımıza, Sanayi Teknoloji Bakanımıza, Teknopark Ankara gibi, İvedik OSB gibi teknoloji geliştirme bölgelerini, organize sanayi bölgelerini kuranlarla, oraları yönetenlerin desteği için aslında ben hepsine birer birer teşekkür ediyorum.